İyi akşamlar. Merhabalar. Bugün oynadığımız karşılaşmada e, savunmadan hücum geçişlerimizi istediğimiz gibi, istediğimiz ölçekte ve kalitede yapamadık. Rakip e, savunmada emniyeti eline alarak e, oyun kurmaya çalıştı. Onlar da etkin olabilecek çoğunlukta e, hücum yapmadı. Dolayısıyla oyun bir yerde bizim geçişlerimizin kalitesine döndü ki bu kaliteyi bugün bulamadığımız için e, oyunda e, kazanmayı planladığımız, kazanmayı arzu ettiğimiz planlamada aksayan taraf oldu. E, bunu daha iyi yapabilecek bir takımız. Daha önce yaptığımızı biliyorum. E, oyuncularımızın en azından e, defansif disiplinleri her geçen gün daha iyi oluyor ama bunu ofansif geçişler ve ofansif oyunda yükseltmemiz lazım. Bugünkü maçın özeti bu bence.
Sorusu olan var mı?
Teşekkürler arkadaşlar. Sağ olun. Çok
Hocam buyurun.
Çok özür dilerim. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.